Şimdi Boran, pasif konusu edilgen bir anlam veriyor bize. Daha önce bakmıştık aslında. Yani yüzeysel baktık. Çok böyle ayrıntılı bakmadık pasiflere. Edilgen bir anlam veriyor. İngilizce'deki mantık ile aynı aslında. İngilizce'deki mantık nasılsa etken ve edilgen eee, bir kullanım mevcut ise pasiflerde, Almanca'da da aynı mantık mevcut. Yani edilgen dediğimiz olay ne? Biri tarafından ya da biri tarafından olmaksızın yapılan işler. Yani bir örneğin burada sigara içilemez. Burada biri tarafından anlamı var mı? Yok. Yani burada sigara içilmez. İçilemez. Yani bir edilgen bir anlam mevcut. Ya da bu e, masalar montajcılar tarafından montaj edilir. Montaj edilir. Edilmek etken, edilgen bir anlam mevcut oluyor burada. Bu çatıya biz Vorgangspassiv diyoruz. Vorgangspassiv. Aktif cümleyi pasif cümleye çevirirken Vorgangspassiv'i kullanmamız gerekiyor. Yardımcı eylemimiz werden yardımcı eylemi oluyor. Yani pasifin yardımcı eylemi werden'dir. Ich werde, er sie es wird, du wirst, wir werden, e, pardon. Şunları da çekimleyelim. Şu kalsın. Wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Ama biz burada daha çok neyi kullanacağız? Tekil olan wird ile çoğul olan werden'ı kullanacağız daha çok. Çünkü bir şey ya da bir şeyler birileri tarafından yapılacak. Bir şey olduğu için tekil wird, bir şeyler olduğu için çoğul werden kullanılacak. Şimdi birazdan örneklere bakacağız. Örneğin das Mädchen fotografiert den Musiker. Kız çocuğu müzisyeni fotoğraflıyor. Yani kız çocuğu müzisyenin fotoğrafını çekiyor. Fotografieren akusatif bir nesne alan fiil. Burada eylemi yapan kim? Kız çocuğu değil mi? Bu aktif bir cümledir.
Evet.
Yani normal bildiğimiz düz aktif bir cümle. Eğer ki burada müzisyen kız çocuğu tarafından fotoğraflanıyorsa o zaman müzisyen öznemiz olacak. Akusatif objekten Subjekte geçecek. Müzisyeni özne yaptık. Müzisyen kaç kişi? Tek kişi değil mi?
Hı hı.
Yani tek kişi ise wird yardımcı eylemimizi aldık. Wird von Mädchen Kız tarafından, von edatı tarafından anlamını verir. Ya da durch edatı aracılığıyla anlamını verir. İkisinden biri kullanılabilir. Von dem Mädchen, uzun halini yazalım. Burada kısaltma yapmış. Von dem Mädchen yani vom Mädchen fotografiert. Werden artı Verb drei yani Partizip zwei fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Müzisyen kız çocuğu tarafından fotoğraflanıyor. Burada Präsens zaman formunda pasif gördük. Yani şu anki zamanda, geniş zamanda ya da yakın gelecek zamanda pasifi görmüş olduk. Ee, werden dediğim gibi eğer ki burası die Musiker olsaydı, müzisyenler olmuş olsaydı burası wird değil ne olacaktı?
Ee, o zaman werden olacak.
Werden olacaktı değil mi? Çoğul olduğu için müzisyenler, tekil bir müzisyen değil, çoğul müzisyenler. Çoğul müzisyenler de onlar cinsine göre davranılıyor. Fiili werden oluyor. Diğer geri kalanlar aynı kalıyor. Fiilin ikinci, üçüncü halini baz alıyoruz. Ee, von dediğim gibi tarafından anlamını veriyor bize. Şimdi bize diyor ki <clears throat> başa özne, yani aslında aktif cümlede akusatif nesne, pasif cümlede özne olur. Predikatszeit yani fiillerimiz aktif cümlede normal iken pasif cümlede werden artı Verb drei olarak, Partizip zwei olarak karşımıza çıkar. Subjekt yani öznemiz, eylemi gerçekleştiren kişi aktif cümlede özne iken pasif cümlede bir etken oluyor. Edilgen bir e, taraf oluyor. Eylemi gerçekleştiren kişi oluyor. Ama von edatıyla veriyoruz biz bunu. Tabii bu formüller bazen kafa karıştırabiliyor şöyle baktığında, ya bu ne anlama geliyor gibi. Yaptığımız şeyin kısa ve öz formülü aslında bu. Bilden Sie Sätze im Vorgangspassiv. Cümleleri pasif formda oluşturunuz diyor. Der Koch würzt den Rinderbraten. Würzen fiili, würzen
Onu da bilmiyorum.
baharat, e, würzig baharatlı, würzig baharatlı, würzen baharatlamak.
Ha, şey, doğru.
Baharatlamak.
Yani Rinder
Rinderbraten ise
kesin böyle bir yine yemek.
rosto.
Ha, rost.
Hı hı. Rosto anlamı var. Yani aşçı rostoyu baharatlıyor. Ne diyeceğiz? Rosto aşçı tarafından baharatlanıyor diyeceğiz. Pasife çevireceğiz.
Der, der Rinderbraten äh, wird von dem Ko vom Koch hatta äh, yine würzt, würzt.
Würzen fiili üçüncü halde nasıldır sence?
Gerçi evet e, ge gewürzt falandır herhalde belki gewürzt.
Würzt.
Yani
Aynen öyle.
evet.
Ne yaptık? Aktif cümleyi Der Koch würzt den Rinderbraten pasife çevirdik. Akusatif olan nesne pasifte nominatif özne haline geldi. Yani der Rinderbraten wird von dem Koch gewürzt. Ee, Rosto aşçı tarafından baharatlanıyor dedik.
Hı.
Der Hausmeister repariert den Schalter.
A- Apartman görevlisi şalteri mi tamir etti gibi bir şey oluyor. Bu da
Aha, yani Hausmeister kapıcı, kapıcı diyebiliriz ona.
kapıcı. Ha.
Kapıcı e, ya da apartman görevlisi, apartman hizmetlisi. Bu arada güzel bir meslek Almanya'da ya da İsviçre'de Hausmeister. Türkiye'de biz kapıcı deyip geçiştiriyoruz ama orada her işi yapıyor.
Evet.
Yani tadilat, e, elektrik, su gibi temizlik işlerine de bakıyorlar.
Ha, doğru.
Hatta bir espri var.
Zaten orada
Ya ha- Türkiye'de de kapıcı olan bir insan Almanya'da Hausmeister e, bir ay önceden randevu almak gerekiyor görüşmek için. <laughs> Öyle bir esprisi vardı bir ara bir yerde.
Yani, doğru. Çünkü bayağı el işleri de değer görüyor Almanya'da aslında.
Tabii tabii.
Adam hepsini yapıyorsa mantıken evet.
Çok inanılmaz ustalık gerektiren bir şey yani bu meslek.
Bayağı iyi bir
Türkiye'deki gibi değil. Şimdi ne anlama geliyormuş şalter? Devre anahtarı. Şalter bildiğimiz gibi Türkçedeki.
şalter. Evet. Äh, der Schalter äh, wird von äh, dem Hausmeister äh, repariert.
Güzel.
Gayet iyi. Şalter kapıcı tarafından onarılıyor. Kapıcı şalteri onarıyor. Şalter kapıcı tarafından onarılıyor. Ihr bezahlt die Rechnungen. Siz hesabı ödeyeceksiniz.
Ee,
Hesapları ödeyeceksiniz.
die Rechnungen äh, werden,
Çoğul değil mi?
evet,
Werden.
bir dakika, olmadı da şöyle kapatayım. Sıkıntı yok. Äh, werden äh, von, ha, o zaman bir dakika şimdi.
Datif, ihr'ın datifi neydi?
Ee, oy oya oy bezahlt oya iya, evet, o zaman oya pasif artikel doğru.
Euch. Euch. Posesif artikeldir. Oya.
Karışıyor arada hala.
Bezahlt.
Bezahlt, evet.
Tamam. Hesaplar sizin tarafınızdan ödenecek. Siz hesapları ödeyeceksiniz. Hesaplar sizin tarafınızdan ödenecek. Sağ tarafı sana bırakıyorum. Şimdi. Ein Kollege vertritt, vertritt mich. Ein Kollege vertritt mich. Ne demek istiyor burada?
Ee, biri bir şeyin beni üzdü gibi.
Vertreten.
<laughs> Yok, hayır.
Of.
Vertrauen herhalde diye düşündüm de.
Vertreten fiili. Yani savunmak demek. Savunmak, birini savunmak, avukatlığını yapmak deriz ya.
Ha,
Hani ya sen bu adamın avukatlığını mı yapıyorsun? İşte oradaki eee, fiilimiz vertreten.
şey
Vertretest du dich? Vertretest du ihn?
zaten
Sen onun avukatlığını mı yapıyorsun?
zaten üzmüş olsa çok saçma olurdu
Şimdi <laughs>
herhalde.
eee, ein Kollege vertritt mich. Bir meslektaşım beni savunuyor diyor. Ben bir meslektaşım tarafından, bir meslektaşım tarafından savunuluyorum diye bir cümle oluşturdu. Der Direktor begrüßt den Gast. Yönetici misafiri selamlıyor. <clears throat> Misafiri yönetici tarafından selamlanıyor. Nasıl yapacağız?
Ee, der Gast äh, wird von dem Direktor begrüßt.
Güzel. Der Ober bringt die Getränke. Garson içecekleri getiriyor. İçecekler garson tarafından getiriliyor diyeceğiz.
Äh, die Getränke werden äh, von dem Ober äh, ge
Gebracht.
gebracht. Evet. Gebracht'tan hiç emin olamadım. Şimdi şey gibi geldi. Brauchen'ınki gibi geldi bir anda. Ondan.
Brauchen ihtiyaç duymak.
Evet, işte onun şey hali gibi geldi. Üçüncü hali gibi geldi bir an.
Yok yok. Gebracht. Üçüncü hali gebracht. Gerisini sana bırakıyorum Boran.
Gleich.
Aktif cümleleri pasife çevirmen gerekiyor. Yani aktif cümlenin nesnesi pasif cümlede özne oluyor. Aktif cümlenin öznesi de pasif cümlede von edatıyla, tarafından aracılığıyla verilmesi lazım. Die Zeiten im Vorgangspassiv. Önemli olan kısımlardan diğeri burası. Bize diyor ki pasifde zamanlar e, değişkenlik gösterebilir. Örneğin bir eylem şu an yapılıyorsa Präsens, bir eylem geçmiş zamanda yapıldıysa Präteritum, bir eylem konuşma dilinde geçmiş zamanda yapıldıysa e, Perfekt, bir eylem çok çok önceden yapıldıysa, yapılmışsa Plusquamperfekt şeklinde ayrılabilir diyor. Bunun da formülleri mevcut. Präsens'ı zaten biliyorduk. Biraz önce yaptık. Değil mi?
Hı hı,
Präsens'ta werden artı Verb drei, yani werden'la beraber fiilin üçüncü hali kullanılıyor. Bunda bir problem yok. Präteritum'da ise sadece yardımcı eylem Präteritum'a dönüşür. Fiil gene üçüncü haldedir. Mesela der Dieb wird von der Polizei verhaftet. Hırsız polis tarafından derdest edildi, yakalandı.
hı hı.
Präteritum yakalanıyor, yakalanacak, pardon. Präteritumlu cümleye bakarsak hırsız polis tarafından yakalandı. Yani ne yapıldı?
Geçmiş zamanda yapıldı. Yakalandı.
Aynen öyle. Tutuklandı. Yakalandı, tutuklandı. Geçmiş zaman mevcut. Yani olay Präsens'ta şu an oluyorken Präteritum'da zaten olmuş. Daha önceden olmuş. Dün olmuş olabilir. Üç gün önce olmuş olabilir. Beş gün önce olmuş olabilir. Tabii Präteritum bir kereye mahsus durumlarda kullanılıyordu. Onun dışında önemli olan kısım perfect olarak ele alacaksak, perfect olarak ele alacaksak pasifi der Dieb ist von der Polizei verhaftet worden.
Burada kullanım tamamen değişiyor.
Maşallah. Uzadıkça, uzadıkça uzuyor. Bir de şey bunların e, model verb gelmiş halleri de var değil mi? Normalde.
Tabii, aynen öyle. Modal verbleriyle kullanımı da var.
Böyle
Ona da e, Zustand pasifle beraber bakarız belki. Bir bakarız ona daha sonra. Şimdi Perfekt'te ise her halükarda fiilin haben mı sein mi olduğuna bakmıyorsun. Kesinlikle sein geliyor. Sein gelmesinin sebebi werden fiilinin sein yardımcı eylemiyle kullanıldığı aslında. Aslında öyle de demeyelim de biz. O yanlış olur belki. Yani Perfekt'te yardımcı eylemimiz sein oluyor sürekli. Sürekli olarak sein oluyor. Nerede? Pasifde. Vorgangspassiv'de. Hırsız polis tarafından tutuklandı. Sein oluyor. Gene fiilin üçüncü hali geliyor. Ama worden olarak alışılmadık bir çekimde werden'ı görüyoruz. Werden cümlenin içerisinde var ama worden haliyle var. Worden olarak geliyor. Biraz farklılık olsun, biraz farklı görünsün diye aslında olay. Halbuki werden olarak getirselerdi ne olurdu? Bir şey olmazdı aslında. Hırsız polis tarafından derdest tutuklandı, yakalandı. Gördüğümüz gibi sein yardımcı eylemi her halükarda Perfekt'e gelmek zorunda. Sein yardımcı eylemi tekilse ist, çoğulsa sind. Fiilin üçüncü hali ve worden. Sein olmasının sebebi worden'dan dolayı aslında. Haben değil de sein olmasının sebebi worden'dan dolayı. Burada ana fiilin sein mi haben mı aldığı hiç önemli değil. Sein koyuyoruz. Plusquamperfekt ise ist değil de war. Yani Der Dieb war von der Polizei verhaftet worden.
yani
Hırsız polis tarafından yakalanmıştı.
yakalan. Bunu da yakalanmıştı. Aynen.
Hı hı. Şimdi bize bazı cümleler verilmiş burada dikkat ettiysen.
Hı hı.
Kimi cümleler e, Präteritum, kimi cümleler Perfekt, kimisi de Plusquamperfekt halinde verilmiş. Ama aktif cümleler. Biz bu aktif cümleleri pasife çevirmeye çalışacağız. Birkaç tane yapalım. Die Sekretärin notierte den Termin. Sekreter randevuyu not aldı. Randevu sekreter tarafından not alındı. Präteritum yapacağız ama.
Tamam. Aynen. Ee, der Termin Wurde äh, von der Sekretärin äh, not, notierte.
Notiert.
Notiert. Ha, artık şey doğru.
Hı hı.
Normalini kullanıyoruz.
Halini kullanıyoruz.
Hepsi de normal, tamam.
<clears throat> Zwei Männer haben das Sofa gebracht. İki adam koltuğu getirdi.
Koltuğu getir. Getir.
Perfekt yapacağız.
Äh, das Sofa äh, ist von äh, den zwei Männern.
Aa.
Von den, ha, von zwei Männern.
Von zwei,
Men, Männern.
zwei Männern.
Aynen. Männern. Äh, ge- şey e, bringen
Fiilin üçüncü hali. Gebracht
gebracht ha, worden.
worden.
Şu yukarıda Verhaften'ı hep verhaftet diye verdiği için şey sandım ben. O da öyle geliyor. Yani normal bir hikayeyle geliyor gibi geldi.
Hmm. O ayrılamayan bir fiil olmadığı için G takısı almadı.
Evet, o da doğru.
Fiilin kökünde bir değişiklik oldu sadece. Das Sofa ist von zwei Männern gebracht worden. <clears throat> Ein Feuer zerstörte die Stadt. Bir yangın şehre zarar verdi.
Ee, die Stadt wurde äh, von, von äh, einem Feuer
Hı hı.
äh, zerstörte. Zerstörte.
Zerstört. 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 Üçüncü hali. Zerstört worden. Değil mi?
Yok. Çünkü şey perfect değil.
Ha, pardon. Präteritum yapacak değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
<clears throat> Aynen. Polis hırsızı gözaltı yaptı. Tutukladı. Tutuklamıştı.
Hmm. Hatte. Ee, der Dieb
Perfect.
War äh, von der Polizei verhaftet äh, worden.
Worden. Güzel. Yeterli Boran. Geri kalanlarını sana bırakıyorum. Yani Übung eins, zwei, drei bölümünde genellikle sağ taraflar ve çoğunluklar sana kaldı. Ee, ödev de göndereceğim. Şu kısımda ödev olarak kalsın sana. Şu bölümde.